Sizlere Karınca ile Adam isimli masalı anlatacağım. Bir gün bir adam yolda giderken karşısına bir karınca çıkmış. Karınca küçücük gövdesinin üstünde kocaman bir buğday tanesi taşıyormuş. Adam merakla karıncaya sormuş. Karınca, sen ne taşıyorsun öyle sırtında sürükleye sürükleye? Karınca adama bakmış ve demiş ki, yuvama yemek götürüyorum. Adam şaşırmış, demiş ki, peki senin kafan niye bu kadar büyük? Karınca gülümsemiş. Demiş ki, içinde akıl çok da ondan. Adam karıncayı süzmüş ve demiş ki, peki senin bacakların neden bu kadar büyük? Karınca adama bakmış ve demiş ki, ben çok güçlüyüm de ondan. Adam karıncayı süzmüş tekrar. Bu sefer de demiş ki, peki senin belin neden bu kadar ince? Karınca adama şöyle cevap vermiş, az yemek yiyorum da ondan. Adam şaşkınlık içinde taşıdığı buğdayı gösterip, peki bu sana ne kadar gidecek, ne kadar yetecek diye sormuş. Karınca da adama iki yıl diye cevap vermiş. Bunu duyunca adam karıncayı denemek istemiş. Karıncayla buğday tanesini alıp evine götürmüş. Bir çömleğin içine koymuş ve ağzını sıkıca kapatıp bir köşeye yerleştirmiş. Aradan bir yıl geçmiş, iki yıl geçmiş, üç yıl derken dördüncü yılın sonunda adam karıncayı ve buğday tanesini hatırlamış. Gitmiş çömleği köşeden almış, kapağını açmış, ters çevirmiş ve buğdayın yarısıyla bizim küçük karınca pıt diye masanın üstüne düşüvermiş. Adam bu duruma çok şaşırmış. Demiş ki karıncaya, sen bana iki yılda bu buğdayı bitireceğini söylemiştin. E üstünden üç buçuk yıl geçti, sen daha bu buğdayın ancak yarısını yiyebilmişsin. Nasıl oldu bu iş diye sormuş. Karınca tatlı tatlı gülümseyerek adama cevap vermiş. Aklım büyük de ondan. Sen beni üç buçuk yıl kıtlıkta bıraktın. Eğer ben sana uysaydım aç kalırdım. Ben de aklımı kullanarak bu buğdayın yarısını yedim. Adamcağız karıncaya hak vermiş, ondan özür dileyip onu özgür bırakmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalımızı merakla dinleyenlerin başına, biri bu masalı dilden dile aktaranların başına, biri de akıllı karıncanın başına.